Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Hillary Clinton dört günlük Balkan gezisine Bosna Hersek'le başladı. Avrupa Birliği Dışişleri Yüksek Temsilcisi Catherine Ashton'ın da katılımıyla ülkedeki etnik ayrılıkların çözümü üzerinde toplantı yapılacak. Öte yandan Clinton, Balkan turundan önce Cezayir'e uğrayarak Devlet Başkanı Abdülaziz Buteflika'dan Kuzey Mali'de yapılacak askeri müdahaleye destek vermesini istedi. Tuaregler ve El-Kaide'ye bağlantılı gruplar mart ayında isyan ederek Mali'nin üçte ikisinin kontrolünü ele geçirmişti.
I very much appreciated the president's analysis based on his long experience uh, as to the many complicated factors addressed uh, to deal with the internal insecurity in Mali and the terrorist and drug trafficking threat uh, that is posed to the region and beyond.
Başkanın uzun tecrübesine dayanarak yaptığı analizler çok değerliydi. Çünkü Mali'nin iç güvenliği, terörist aktiviteler ve uyuşturucu ticareti gibi bölgeyi ve daha ötesini tehdit eden çok sayıda karmaşık faktörle aynı anda ilgilenilmeli. Cezayir'in Mali ile iki bin kilometre sınırı bulunması nedeniyle Buteflika, Mali'ye yapılacak bir müdahalenin El-Kaide'ye bağlı teröristlerin tekrar ülkeye girmesine ve olası bir mülteci krizine yol açmasından çekiniyor.